Arkadan duygusal bir müzikle anlatmak isterdim ama bununla uğraşacak vaktim yok. O yüzden size bir aşk hikayesi anlatacağım. Zaten hikayesi çok derin ve geçmişten gelen bir hikaye. Kendisiyle 2012'den beri beraberiz. 2012, 2013, 2014'te evlilik kararı aldık. 2015'e geldik. <laughs> Boşandık. <laughs> Kendisi beni katletti. 2014'te 4 yanlışım vardı. 2015'te sayamadım. O kadar çoktu. <laughs> Ben de artık daha fazla bu hüzne dayanamıyorum ve kendisini çöpe atmaya karar verdim. Kendisi yine daha sonra tekrar konuşacağım. Ama şimdilik benden bu kadar. Çünkü o bu kadar süreyi ve değeri anlamadı. Ona hak ettiği yere koyacağım şimdi. Kendisi burayı hak ediyordu. Burada arkadaşlarıyla takılsın. Benim değerimi anlamayan benimle olmasın.